Evet sevgili takipçilerim, şu anda sizlere geçen hafta kesmiş olduğum kırk sekiz beden ceketin kolunu keseceğim. Nasıl kesiyoruz arkadaşlar ceketin kolunu? Ölçümüzü yine aynı şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Bedenimiz kırk sekiz. kırk sekizin yarısı yirmi dört. yirmi dördün yarısı on iki. on ikinin yarısı altı arkadaşlar. iki ilave ediyoruz. Artı iki eşittir sekiz arkadaşlar. Bu standart değişmeyen benim ölçülerim. Bu metodu arkadaşlar hiçbir zaman yanımızdan ayırmıyoruz. Bu görmüş olduğunuz gibi geçen sefer de ben sizlere gösterdim. Bu benim kullanmış olduğum metot. Nasıl kesiyorum arkadaşlar şimdi kırk sekiz beden ceketin kolunu? Yukarıdan görmüş olduğunuz şekilde düz bir çizgimi alıyorum arkadaşlar. Çizdim. Yukarıdan bak sıfırdan çizmiyorum, görüyorsunuz arkadaşlar. Çizdikten sonra bedenimizin arkadaşlar düşüşünü yapıyorum. Şimdi normalde erkek ceketinde koltuk altı düşüşünü arkadaşlar üçte birini veriyoruz. Ee, üçte biri ne yapıyor? on altı santim yapıyor. Bayanlarda değişik oluyor arkadaşlar. bir santim eksiğini veriyoruz. on altının yerine on beş santim düşüyorum arkadaşlar bakın. on altının yerine on beş santimi düştüm. on beşten işaretimi alıyorum arkadaşlar bakın. on beş işaretimi aldım. İşaretimi aldıktan sonra boy ölçümü alıyorum arkadaşlar. Kol boyum kaç? Bayanlar arkadaşlar kolları genelde kısa olur. elli beş santim yapıyorum. Tabi bunlar benim yapmış olduğum farazi ölçüler. elli beş santim yapıyorum arkadaşlar. Farazi ölçü bunlar benim.
Yayın açtı gözükmüyor.